Arkadaşlar herkese selam. Coin Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün size spot copy trade'lerde ve copy trade'de neler yapıyoruz, nasıl işlemler yapıyoruz ve burayı kopyalayarak neler yapabiliriz bundan bahsedeceğiz. Öncelikle eğer kripto paralar ile ilgili bir bilginiz yoksa sıfırdan Bitcoin eğitim serimizi ana sayfamızda açıklamaya da bırakıyorum. Orayı izlemenizi tavsiye ediyoruz. Şimdi gelelim arkadaşlar, biz spot olarak yani sepet olarak Bitget ve OKX'te spot copy işlemlerimiz bulunuyor. OKX ve Bitget'in komisyon indirimli kayıt linklerini açıklamaya bırakıyorum. Bu linklerden kayıt olabilirsiniz aşağıda. Şimdi Bitget ve OKX'te biliyorsunuz arkadaşlar bir kripto para borsası. Buraya varlık kısmından yatırma kısmına tıklayarak USDT'yi veya BTC'yi veya diğer kripto para birimlerini seçerek para transfer edebilirsiniz. Paranız buraya geldikten sonra arkadaşlar tüm borsalarda genellikle aynıdır. KYC işlemini de yapmayı unutmayınız tabii ki, kimlik doğrulama da isteyecektir. Bunları da geçtikten sonra kopyala kısmımız burada gözüküyor. Bakın kopyala kısmına tıkladıktan sonra sağ alt köşeden yukarıda spot kısmı var gördüğünüz gibi. Burada trader kısmına açıklamaya da linkini bırakırım. Coin Mühendisi yazarsanız bizim Coin Mühendisi spot sepetimizi görebiliyorsunuz. Bakın şurada son 7 gündeki kar gözüküyor. Son 3 haftadaki kar gözüküyor. Son bir ayda mesela burada yüzde kaç yaptığımızı görebiliyorsunuz. %150'lere falan ulaşmış son bir ayda. Tabi bu da güzel bir rakam ve buraya 180 kişi kopyalamış bizi borsada. Burada toplam 52.000 dolarlık bir portföy olduğunu görüyoruz. Emirler kısmında ise son emirleri görüyoruz. Gördüğünüz gibi Clay'de mesela %12 kardayız. Burada genellikle al sat yaparak gidiyoruz. Buradan işlemleri görüyorsunuz zaten. Şimdi OKX borsasına geçelim. OKX'te de yine aynı şekilde alt kısma indiğiniz zaman burada al sata tıklıyorsunuz. Yine aynı şekilde OKX kayıt linki aşağıdadır. Kayıt oluyoruz. Kimliğimizi doğruluyoruz ve al sat kısmına geldikten sonra burada spot kısmına tıklıyorum. Bakın spot kısmına tıklayarak veya tıklamayarak da sağ üst köşeye arama kısmına Coin Mühendisi yazarsam Coin Mühendisi, evet, Coin Mühendisi çıktı. Burayı daha yeni açtık. Bitget bayağıdır vardı. Gördüğünüz gibi altı şu anda bir kar var. Lider yatırımcının 5000 doları varmış. Burada tüm hepsini görebiliyoruz. Ve burada işlem aç diyerek ben işlem açıyorum ama siz de orada kopyala çıkacak. Aynı şekilde Bitget'te de aynı şekilde. Burada siz de Coin Mühendisi'ne girdiğiniz zaman kopyala çıkacaktır. Siz bu kopyalaya tıklayarak bizi kopyalayabilirsiniz. Biz işlemleri kendimiz buradan yapıyoruz.
Tabii ki kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Önümüzdeki günlerde şöyle söyleyelim. Boğaya kadar, yani 2024'ün ortalarından sonra biz boğayı bekliyoruz arkadaşlar. Boğa başladığında o kıvılcımla beraber burada yaptığımız trade'lerin çok karlı olacağını düşünüyoruz. O yüzden bizi kopyalarken özellikle uzun vadeli kopyalayacağınız miktarı koyun. Yani hemen size lazım olan miktarı koymayın. Yani az az ufak ufak birikimler şeklinde buraya paranızı koymanızı öneriyoruz. Yani eğer bizi kopyalayacaksanız. Mesela bunu neden söylüyoruz? Çünkü mesela biz Aptos örneğin alıp satıyoruz. Bakın burada alım satımları görüyorsunuz. Buy sell, buy sell. Bu alım satımlarda örneğin düşüş yaşayıp mesela bir alt desteklere gidip 6 dolarlara gidip bizi zarara uğratabilir. Biz bunu uzun vade bekleyecek şekilde ayarlayacağız. Yani böyle bir yıl falan bekleyecek şekilde ayarlayacağız ve düzenli buraya para atacağız. Bu şekilde sepetlerimizi katlamayı düşünüyoruz. Planlarımız tamamen bu şekilde. Yani hemen bir anda gelip buraya yüklü miktarda paralarınızı asla koymayınız. Özellikle sizin için önemli olan miktarları koymayın. Çünkü bir şekilde önünüzde size lazım olan parayı kar olmazsa hemen çekemeyeceğiniz, yani zararla çekmenizi istemediğimiz için bunu başta söyleyelim. OKX'te de aynı şekilde. Tabi ilerleyen zamanlarda Binance Copy Trade'de futures işlemlerimiz var biliyorsunuz. Eğer Binance'de de hesabınız yoksa kayıt olabilirsiniz. Binance'de Coin Mühendisi CM yazarak ulaşabilirsiniz. Orada da futures işlemlerde copy trade yapıyoruz. Önümüzdeki günlerde de Gate borsalarında falan ve benzeri birkaç borsada da spot açmayı düşünüyoruz. Onlara da kayıt olabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım.